Merhaba sevgili dokuzlarım. Bugünkü dersimizde, videomuzda sizinle hücre organelleri konusu ile ilgili örnek sorular çözeceğiz. Fakat bu videoda arkadaşlar farklı olarak size kısa hatırlatmalar yapmak istiyorum hücre şekli üzerinden. Çünkü organelleri bazı özelliklerini, yapılarını unutmuş olabiliriz. Ve yine diğer videolarımızdan farklı olarak boşluk doldurma ve bilgi eşleştirme tarzı sorular çözeceğim. Daha sonraki videomuz yine hücre organelleri ile ilgili. Bu videomuzda da çoktan seçmeli, yani test tarzı soruları çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Sitoplazma ve organeller bir. Önce hayvan hücresinin şeklini hatırlayarak başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi son derece karmaşık, kompleks bir hücre. Kısımlarına baktığımızda, şekle baktığımızda, şekli incelediğimizde en merkezde çekirdeği görüyoruz. Çekirdeği. Çekirdeği aslında kitaplarda çok geçmese de organel olarak kabul edebiliriz. Bilimsel olarak çekirdek bir organeldir. Hatta hücrenin en büyük organelidir. Daha sonra çekirdeğin etrafından çıkan uzantıları görüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde nokta nokta gösterdiğim uzantılar endoplazmik retikulumdur. Endoplazmik retikulum granülsüz ve granüllü olmak üzere ikiye ayrılıyor. Granülsüz endoplazmik retikulum üzerinde ribozom yok. Karbonhidrat, steroid, lipid sentezi gerçekleşiyor. Granüllü endoplazmik retikulum üzerinde ise ribozomlar var. Daha çok protein sentezi gerçekleşiyor. Hatta bunlar daha çok hücre dışına salgılanacak proteinler. Hücremizi incelemeye devam edelim. Golgi organelini görüyoruz. Golgi organeli hemen lizozoma, pardon arkadaşlar, endoplazmik retikuluma yakın. Ee, neden yakın? Çünkü bu ikisi birlikte çalışıyorlar, kolektif çalışıyorlar. Golgi'de hücre dışına salgılanacak maddenin paketlenmesini ve modifiye edilmesini, yani ne demek modifiye etmek? Yani son şeklinin verilme işlemini gerçekleştirir. Hücremizi incelemeye, organellerimizi incelemeye devam ediyoruz. Şurada organel görüyoruz. Burada çok net olmasa da bu birbirine dik iki silindirden oluşmuş bir organel, sentrozom. Sentrozom hatırlarsanız daha çok hayvan hücrelerinde bulunuyor. Bazı basit yapılı bitki hücrelerinde ve mantar hücrelerinde de bulunabilir. Ama daha çok sentrozomun hayvan hücrelerine özgü olduğunu söyleyebiliriz. Sentrozom hücre bölünmesi esnasında iğ ipliklerin oluşmasını sağlar. İğ iplikleri de kromozomları, kardeş kromatitleri kutuplara çeker. Siz bunları daha çok onuncu sınıfta göreceksiniz. Hemen sentrozomun yanında mitokondri organelimiz var. Mitokondri organeli hücrenin enerji santralidir. Hücrenin enerji üretim merkezidir.
Oksijenli solunum ile hücre metabolizması için gerekli A T P'yi üretir. Peroksizom organelini görüyoruz. Peroksizomlar zehirli maddeleri etkisiz hale getirir. Biraz bu anlamda görevi granülsüz endoplazmik retikulüme benziyor. Çünkü granülsüz endoplazmik retikulüm içinde alkol ve ilaç içeriğindeki zehirli maddeleri zehirsiz şekle dönüştürdüğünü söylüyorduk. Peroksizomda da benzer bir şey var ama peroksizomda e, hidrojen peroksit maddesini oluşturma özelliği var. Yani zehirli maddeleri parçalarken yine bir zehirli madde olan hidrojen peroksit oluşturuyor. Daha sonra bu hidrojen peroksitle su ve oksijene dönüştürüyor. İsmi de buradan geliyor. Peroksizom. Daha sonra hücremize baktığımızda arkadaşlar şöyle hücre iskeleti elemanlarını görüyoruz. Mikrofilamentler, ara filamentler, mikrotübüller. Bunlar hücreye üç boyutlu yapı verir. Hücrenin şeklinin korunmasını sağlar. Hücre içi organellerin yerinin sabitlenmesi, hareket etmesi gibi görevleri vardır. Hücrenin iskelet elemanları. Bir binanın e, kolonlarına, demirlerine benzetebiliriz bunları. Hücre zarı, e, plazma zarı demiş arkadaşlar burada ama plazma zarından kastettiği şey hücre zarı oluyor. Hücrenin şekillerini belirleyen ve madde alışverişinde görevli olan hücre zarı. Buradan devam edersek arkadaşlar ribozomları görüyoruz. Ribozom hücrenin zarsız organellerinden bir tanesi. Ribozom hücrede nerelerde bulunur? Arkadaşlar çekirdeğin dış zarı üzerinde, granüllü endoplazmik retikulum üzerinde, mitokondri kloroplast organelinde ve sitoplazmada serbest olarak bulunabilir. Bunların dışında burada gözümüze çarpmayan bir organel, yani şekilde evet bizim göreme, biz görememişiz arkadaşlar. Lizozom organelini görüyoruz. Lizozom da hücrenin midesi. Hücrenin içine aldığı büyük besinlerin sindirilmesini sağlar. Evet, bu hatırlatmalardan sonra arkadaşlar sorularımıza geçebiliriz. Evet, hayvan hücresini şeklimiz üzerinden inceledik. Şimdi bize bitki hücresinin kısımlarını soruyor. Bitki hücresi hayvan hücresine temelde benzer ama bazı farklılıklar içeriyor arkadaşlar. Evet, birle başlayalım. Bir, hücrenin merkezi, merkezi yönetimi. Arkadaşlar bir çekirdek. Çekirdek. Çekirdek içerisinde D N A bulundurur. Hücreyi yönetir. İki, arkadaşlar bakın üst üste ya da yan yana binmiş yassı keseciklerden oluşuyor. Bu yapı Golgi diyebiliriz. Golgi. Üç, şurada organel sıkışmış oraya arkadaşlar kloroplastların arasına. Ee, tabii bu kıvrımlı bir organel, içi kıvrımlı bir organel. Arkadaşlar mitokondri Mitokondri. dört. Şurayı gösteriyor. Herhalde burası arkadaşlar hücrenin zarı olsa gerek. Hücre zarı bir organel değildir ama hücrenin bir kısmıdır. beş. Bakın çekirdekten dışarıya uzanan kanal sistemi. Endoplazmik retikulum, kısaca E R. altı. Kocaman bir organel arkadaşlar. Sanki içerisinde böyle su depo ediyor. Bu da arkadaşlar koful. Bitki hücresinde en büyük koful merkezi koful. yedi. Hücre duvarı, şu kısım selüloz yapıda hücre duvarı. Şu yeşil organelimiz de kloroplast. Yeşil organelimiz de kloroplast. İşte hücremizin kısımlarını böylece incelemiş olduk arkadaşlar. Peki hazır bu şekli yakalamışken bazı temel bilgileri tekrar size hatırlatalım. Şimdi bu hücremize biraz önce hayvan hücresini inceledik. Şimdi bitki hücresinin kısımlarını gösterdik. Peki bu bitki hücresinde hayvan hücresinden farklı olan ne var? Ya da neleri gözlemliyoruz? Şöyle bir baktığımızda köşeli olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Köşeli. Peki bitki hücresine bu köşeli özelliğini kazandıran nedir? Selüloz yapıda hücre duvarı. Bitki hücrelerinde hayvan hücrelerinden farklı olarak selüloz yapıda hücre duvarı bulunur. İkinci olarak yeşil organelleri görüyoruz. Kloroplast. Yine bitki hücrelerinde hayvan hücrelerinden farklı olarak kloroplast organeli bulunur. Tabii yine burada daha göstermediği şekilde göstermediği e, lökoplastlar, kromoplast gibi e, kromoplast gibi kloroplastın akraba neleri? Organelleri var. Plastitler grubuna giriyorlar. Onları bu şekilde göstermemiş. Onlar da bitki hücresinde hayvan hücresinden farklı olarak bulunur. Merkezi kofulu görüyoruz arkadaşlar. Merkezi koful bitki hücresine özeldir ve bitki öz suyu depo eder. Bitki öz suyu depo eder. Gördüklerimiz bunlar. Peki ortak olanlar neler? Çekirdek, Golgi, endoplazmik retikulum, mitokondri, hücre zarı. Bunlar da bitki ve hayvan hücresinin ortak yapıları. Ortak yapıları. Evet, devam edelim. Şöyle geri gidiyorum. Arkadaşlar bir kısım atladım galiba. Evet, geri geldik. Yakaladık. Burada eşleştirme sorularımız var. Ne diyor sorumuz? Aşağıda bir numaralı sütunda hücre organelleri, iki numaralı sütunda ise bu organellerin görev ya da özellikleri verilmiştir. Uygun eşleşmeleri yapınız. Mitokondri. İsterseniz şöyle yapalım. Önce ben organel ismini söyledikten sonra kısa bir açıklama yapalım. Yapayım. Daha sonra bize verdiği bilgiyle eşleştiririz. Mitokondri, mitokondri hücrenin enerji santralidir. Oksijenli solunum isimli olayla hücre metabolizmasının ihtiyacı olan A T P'yi üretir. Bu bilgiler ışığında baktığımızda D'deki bilgi ile mitokondriyi eşleştirebiliriz arkadaşlar. Şöyle ya da yanına D yazabiliriz. Hücrenin metabolik aktiviteleri için gerekli olan A T P'yi üretir. Arkadaşlar Özellikle bitki hücrelerinde A T P üreten iki organel bulunur. Bir tanesi mitokondri, diğeri kloroplasttır. Ve aynı zamanda bunlar hücrenin en karmaşık organelleridir. Çünkü çift zarlı organel bunlar. Daha karmaşık bir yapıya sahip. Her ikisi de A T P üretir. Fakat mitokondri cömerttir. Yani hücre metabolizması için A T P üretir. Sitoplazmada gerçekleşen olaylar için A T P üretir. Kloroplast ise kendisi için A T P üretir. Yani kendisi için derken yaptığı fotosentez olayı için A T P üretir. Ürettiği A T P'yi fotosentezde içerisinde tüketir. Başka olaylara da A T P transfer etmez, vermez. İkinci organelimiz Golgi cisimciği. Golgi cisimciği salgı organelidir. Bunun yanında salgılanacak maddelere son şeklini verir. Onları modifiye eder. Lizozom gibi hücre içi sindirimde görevli çok önemli bir organeli sentezler. Peki bize e, Golgi'yi verecek temel anahtar kelime nedir arkadaşlar? Salgıdır. Şimdi baktığımızda E'deki bilgi hücrenin üretim, depolama, ayırma ve salgı merkezidir diyor. Golgi ile E'deki bilgiyi eşleştiriyorum. Kloroplast, kloroplast sizin de en iyi bildiğiniz organellerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Çünkü kloroplast çok temel bir olayı gerçekleştiriyor. Yapısındaki klorofil ile fotosentez olayını gerçekleştiriyor. Nedir fotosentez? Fotosentez ışık enerjisini kullanılarak organik besin sentezlenmesidir. Işık enerjisini kullanılarak organik besin sentezlenmesidir. Bakalım öyleyse arkadaşlar. A'daki bilgi inorganik maddeleri güneş enerjisi yardımıyla organik maddelere dönüştürür diyor. Evet, kloroplast inorganik maddeleri güneş enerjisi yardımıyla organik moleküllere dönüştürür. Şimdi kloroplast fotosentez yapar diyoruz. Ama sorularda fotosentez birden farklı tanımla karşımıza gelebiliyor. O zaman arkadaşlar bu iş e, fotosentezin tanımını doğrudan ezberlemekle, anlamadan ezberlemekle gitmez. Yani bir yerde takılabiliriz. Çünkü fotosentez birçok farklı tanım yapabiliriz. Mesela burada da inorganik maddeleri güneş enerjisi yardımıyla organik maddelere dönüşüyor. Bu durumda ne yapacağız? Anahtar kelimelere bakacağız arkadaşlar. Bütün organellerin içerisinde güneş enerjisini kullanan bir tane organel vardır. O da kloroplasttır. O da kloroplasttır. Başka ne yapacağız? Başka fotosentezin denklemini bileceğiz arkadaşlar. Fotosentezin denklemini size hatırlatalım. Karbondioksit artı su, glikoz artı oksijen. Bu fotosentezin denklemi. Şimdi, şimdi bu denklemi ben şöyle de tanımlayabilirim.
Hemen sizin için rengimizi değiştirelim. Karbondioksit ve su inorganik maddeler, glikoz organik madde. İnorganik maddelerden güneş ışığı yardımıyla organik madde sentezi. Yani kloroplastta da A'daki bilgiyi eşleştirmiş olduk. Devam ediyoruz. Kromoplast. Kromoplast sözcük olarak da baktığımızda kloroplasta benziyor arkadaşlar. Kromo da renkli anlamına geliyor. Kloroplasttaki kloro, klorofilin klorosu olarak alabiliriz. Kromoplastın kromosu da arkadaşlar renkli anlamında. Yani kromoplastlar renkli plastitlerdir. Bitkide yeşil olan kısımları dışındaki sarı, turuncu, kırmızı gibi renkleri verirler yapılarındaki pigmentler sayesinde. Mesela kırmızı elma, turuncu havuç gibi arkadaşlar örneklerimizde bu yapılardaki renki kromoplastın verdiğini söyleriz. O zaman kromoplastı F'deki bilgiyle eşleştiriyorum. Bitki hücrelerinde yeşil hariç diğer renkleri veren plastitlerdir. Kromoplastın yanına F'yi yazalım. Lizozom, lizozom hücrenin midesidir. Hücre içi sindirim yapar. Örneğin proteinleri amino asitlere, yağları yağ asidi gliserole, nişastayı ya da glikojeni glikozlara parçalar. Özellikle hücre dışından paketlenerek fagositozla alınan büyük besinleri yapısındaki sindirim enzimleriyle parçalar. Şöyle baktığımda B'deki ifade içeride hidrolitik, hidrolitik, hidroliz demek. Hidrolitik enzimlerle fagositoz ile alınan besinlerin sindirimini sağlar bilgisini görüyoruz. Bunu lizozomla eşleştirebiliriz. Lizozom B. Son olarak hücre iskeleti kaldı. Hücre iskeleti elemanları üç tanedir. Mikrofilamentler, mikrotübüller ve ara filamentler. Bu yapılar hücreye üç boyutlu yapı kazandırır. Hücreyi iki boyutlu düşünmeyin arkadaşlar. Yani bir geometrik şekle benzetecek, benzetmek istersek e, küreye benzetebiliriz mesela. üç boyutlu. Bu üç boyutlu yapısını bu hücre iskeleti elemanları kazandırır. Yine bunun yanında yalancı ayak, siller, kamçı gibi yapıların oluşması, hücre içi organellerin hareket ettirilmesi, yeri geldiğinde sabitlenmesi, iğ ipliklerinin oluşması, kromozomların çekilmesi gibi olaylarda görev alırlar. Ağsı ve lifli yapılardır. Geriye kalan C'deki bilgi ile de hücre iskeletini eşleştiriyorum ve bu etkinliğimin de sonuna geldim. Evet. Ve arkadaşlar son etkinliğimize geldik. Şimdi aklınıza gelebilir. Hocam bunları, işte bu soruları nereden yürüttünüz, nereden transfer ettiniz diye. Bu arkadaşlar bu sorular yani benim daha önceki Videolarımda çözdüğüm test soruların hepsi değil ama bir kısmı ve bu videodaki çözdüğüm soruların tamamı Palme dokuzuncu sınıf konu anlatım kitabına ait. Yani son derece güzel bir kitap. Reklamını yapmış gibi olmayalım ama biraz yaptık. Eğer elinizde varsa ya da bir şekilde P D F olarak edinebiliyorsanız arkadaşlar bu soruları orada görebilirsiniz. Evet, son etkinliğimiz bu videomuzda boşluk doldurma. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar yukarıdaki bilgileri boşluklara yerleştireceğiz. Yani bunları yukarıya kaldıracağız, serpiştireceğiz. Onlar hepsi ait olduğu yeri bulacak. Bir, ribozom, ribozomal R N A ve proteinden oluştuğunda nokta nokta yapılıdır. Ribozomal R N A nükleik asittir. Protein ise bir proteindir. Bu ikisinin birleşimi biz arkadaşlar nükleo, nükleo protein şeklinde ifade edebiliriz. Nükleoprotein şeklinde ifade edebiliriz. İsterseniz bu bulduğunuz kelimeyi yukarıdan çizebilirsiniz. Fagositoz ile hücreye alınan polimer besinlerin sindirimi lizozom organelindeki enzimlerle gerçekleşir. Lizozom hücrenin midesidir. Yapısındaki sindirim enzimleriyle fagositozla alınan besinleri sindirir. Mitokondrinin kıvrımlı iç zarına nokta nokta adı verilir. Şimdi nereden hatırlayacağız? Şekle bakmamız lazım arkadaşlar. Mitokondri çift zarlı bir organel. Dış zarı düz bir yapıda fakat iç zarı kıvrımlı. Bu iç zarı oluşturan şu kıvrımlara krista adı veriyoruz. dört. Nokta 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 virgül endoplazmik retikulumdan aldığı maddeleri düzenleyerek ulaşacakları bölgeye gönderir. Endoplazmik retikulumun kolektif yani ortak bir ekip olarak çalıştığı organel Golgi'dir. Uzun ismiyle Golgi cisimciğidir. Golgi cisimciği endoplazmik retikulumdan aldığı maddeleri düzenler, son şeklini verir, modifiye eder ve hücre zarına ya da kullanılacağı bölgeye gönderir. beş. Genç bitki hücreleri olgunlaştıklarında depo kofulları birleşerek büyük ve tek kofula. Biraz önce sizinle birlikte bitki hücresinin kısımlarını gösterdik, inceledik. Orada kocaman bir koful vardı arkadaşlar. Su depo ediyor dedik. Bitki öz suyu depo ediyor dedik. Bu da depo kofullarının birleşmesiyle oluşan, özür arkadaşlar düzeltiyorum. Depo kofullarının birleşmesiyle oluşan merkezi kofuldur.
Merkezi koful. D N A molekülü çekirdek içinde bulunan hücrelere ökaryot hücreler denir. Hatırlatalım. Eğer çekirdek ya da şöyle diyelim, D N A çekirdeğin içerisindeyse bu hücremiz ökaryot hücre. Eğer D N A hücrenin sitoplazmasında ise bu hücremiz prokaryot hücredir. yedi. Lizozomların parçalanması ile serbest kalan enzimlerin hücreyi parçalamasına otoliz denir. Otoliz olayı ile anne rahmindeki bebeklerde parmaklar arasındaki perdeler kayboluyor ve parmaklar birbirinden ayrılıyor. Yine kurbağanın e, kuyruğunun kopması bu olaya örnek olarak verilebilir. Kloroplastta tilakoid zarların üst üste dizilmesiyle nokta nokta adı verilen yapılar oluşur. Bu yapılara granumlar diyoruz. Granumlar. Yine sizin için ben bunu çizmeye çalışacağım. Arkadaşlar çizmeye çalışacağım diyorum çünkü biraz e, bu tahta kalemi kullanmak gibi değil. Burada bilgisayarın, tabletin kalemini kullanmak biraz zorlanıyoruz o yüzden. Arkadaşlar tilakoid zar dediğimiz yapılar şu kırmızı renkte gösterdiğim çizgiler. Onların üst üste birleşmesiyle granumlar oluşuyor ya da granalar oluşuyor. dokuz. Bitki hücreleri glikozun fazlasını nokta nokta organelini nişasta olarak depo eder. Hangi organelde bu? Lökoplast organeli, renksiz plastit, nişasta depo eder. on. Yapılı hücrelerde D N A sitoplazmada bulunur. Prokaryot hücrelerde. Prokaryot hücrelerde. Prokaryot hücrelerde D N A sitoplazmada bulunur. Mitokondrinin içinde bulunan sıvıya matrix, kloroplastın içerisinde bulunan sıvıya stroma denir. Yani stroma şurası arkadaşlar. Kloroplastın sıvı kısmı. on iki. Endoplazmik retikulum üzerinde ribozom bulunmazken içerdiği enzimler lipid ve karbonhidrat sentezinde görev alır. Granülsüz, granülsüz, düz endoplazmik retikulum. Golgi cisimciğinin işlevsel bozukluğu sonucu oluşan nokta nokta hastalığı. Bu hastalığın ismi kistik fibrosis. Kistik fibrosis. Fibrosis hastalığı. on dört. Organelde zehirli bir molekül olan hidrojen peroksitin hem üretim hem de parçalanması gerçekleşir. Peroksit diyor arkadaşlar. Bu da bizi peroksizom organeline götürür. Homolog kromozom çiftlerini içeren hücrelere diploid hücre adı verilir. Burada arkadaşlar onuncu sınıf bilgisi karışmış araya. Bu size dokuzuncu sınıf konuları kapsamında verdiğimiz bir bilgi değil. Mitokondri ve kloroplast organelinde halkasal yapılı D N A bulunur. Yani ökaryot hücrelerde e, ökaryot hücrelerin çekirdek içerisindeki D N A düz D N A'dır. Lineer D N A'da denir. Buna karşılık bakteri, arke gibi prokaryot canlılar ve mitokondri ve kloroplast D N A'sı ise halkasal D N A'dır. Nasıl yani? İşte şöyle halka şeklinde bir D N A düşünün. Granumlar içerdikleri pigmentinden dolayı yeşil renklidir. Klorofil. Nokta noktalar kendini yenileme özelliğine sahip farklılaşmamış hücrelerdir. Kök hücre. Kök hücre demek bir anaokulu öğrencisi düşünün. Henüz hiçbir şey değil. Yani bir uzmanlık alanı yok ya da ilköğretim öğrencisi düşünün. Kök hücre de henüz farklılaşmamış hücre demek. Yani bir sinir hücresi, kas hücresi, kemik hücresi, yağ hücresi, epitel hücre. Bunlar farklılaşmış hücrelerken kök hücre herhangi bir hücreye dönüşmemiş fakat e, yüksek farklılaşabilme potansiyeline sahip, yani çok hızlı mitoz bölünme geçirebilen ve farklılaşabilen hücrelerdir. on dokuz hücre bölünmesi sırasında zıt kutuplara hareket eden sentrozomlar arasında İ iplikleri, İ iplikleri oluşur. Paramesyum gibi tatlı sularda yaşayan protistlerde hücreye giren fa- suyun fazlası kontraktil koful ile dışarıya atılır. Böylece arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.